Dünyayı ve İstiklal Caddesi'ni kurtardığımız bir videonun daha sonuna geldik. Bu arada ben Ufuk. Ya normalde nasıl videoların sonunda, hatta videolarımızın sonunda böyle çok daha eğlenceli, çok daha güler yüzlü, çok daha Allah'ım bir videoyu daha bitirdik, aferin bize şeklinde bitirdim ama ya 6 tane ıslak hamburger yedim ya sevgili yönetmenim Tugay. Ya 6 tane ıslak gömülür mü abi adama ya, ayıptır. Çöktüm ya, çöktüm böyle ağırlık 2 kilo aldım oturdum ya. 6 tane ıslak yemeyin abi. Hani sonuca bağlayalım bak. Yönetmenden de direktifler geliyor bir yandan her şey. Arkadaşlar lütfen abone olun. Yoksa bu bana yediriyor. 8, 9 ıslak yedirecek yani. Abone olun gözünü seveyim. Yorum bırakın altta, bir şeyler yapın. Etkileşim alın. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.